Selam arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 yıldır yayınlarda okçu oynuyorum ve okçu ile alakalı birçok soru alıyorum. 5'li 3'lü komboyu nasıl yapıyorsun? 72'yi bu kadar uzaktan nasıl vuruyorsun? Skill stat dağılımını nasıl verdin? Ben nasıl vermeliyim tarzında bazı sorular. Bu videoda hem bu soruları cevaplandırmaya çalışacağım hem de bazı bildiğim püf noktaları, edindiğim tecrübeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle statlar zaten sabit, standart 255 dex, gerisi HP şeklinde veriyoruz. Eğer bir arrow kalkan edindiyseniz veya alırım diyorsanız bir tane STR verip 61 STR verip bu arrow kalkanlardan takıyoruz. Kesinlikle asaslara ve okçulara öneririm. Bayağı iş yapıyor. Skill kısmına gelirsek bu tamamen sizinle alakalı. Sizin oyunu nasıl oynadığınızla alakalı. Farm yapan ayrı, PK atan ayrı ve nasıl oynamak istiyorsanız o da değişir. Eğer bol etrafında oynuyorsanız, sürekli Malice ve Torment yeme ihtimaliniz varsa kesinlikle önereceğim skill dağıtım şeyi bu şekilde. Yani eğer soloysanız kesinlikle benim gibi yapın. Çünkü encir atanlara, zehir atan kuruyanlara karşı çok güzel bir çözüm var burada. Zehir kürü. Tamam, eskrimi açamıyoruz ama zehir kürü gerçekten çok çok iş yapıyor. Ama ben partiyle oynayacağım. Bol etrafında oynuyorum. Benim zehir kürümü Priest'im alır diyorsan da kardeşim eskrimi açarak oynayabilirsin. Ben farm yapıyorum. Benim PK ile çok işim yok. Akşamdan akşama sadece 50 kill görevini yapıyorum. 800 F istiyorum diyorsan da 82 ve üzeriysen Master 5 burada Search'ı 60 verip hem de Power Shot'ını açabilirsin. Şu da var. Benim çarım çok kağıt. Ne yapabilirim? Dayansın istiyorum. Farm yapıyorum ama gelen rakiplerime karşı koyamıyorum diyorsan da Master 10 verirsin. Şurayı 60 verirsin. Hem Master 10'un açık olur. Master 10 ne işe yarıyor? Rakipten gelen damage'in %15'ini absorbe ediyor. Bayağı da fark ediyor. Hem de 800 defansın olur. Burada Power Shot açamazsın. Leveline göre belki 75 falan da açılmıyor. Tam hatırlayamıyorum onu. Ama Power Shot'tan kesinlikle fedakarlık ediyorsun ki zaten çoğu zaman 300 vuruyor. Char'ın biraz daha tanklaşıyor. Hiç demin olmasın. Master'ın artı 800 defansın olsun. O char kolay kolay undisi de varsa ölmez. Şimdi biraz da oynanış kısmına girelim. Oynanış kısmında en önemli şey arkadaşlar animasyon iptali. Nedir bu animasyon iptali? Şöyle ki 5 log atıyorum şu anda, görmüş olduğunuz gibi çok çok uzun sürüyor. Ben görüyorum bazen okçuları böyle animasyonu asla bitirmeden böyle durduk yere yerden skill atıyorlar. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Çünkü bakın minör atıyorum şu anda, ok atarken minör atamayız. Sağ alta bakın lütfen, efektlere aldanmayın. Yani ok atarken minör atamayız. Bunu animasyon iptali yaparak şöyle görmüş olduğunuz gibi okların arasında minör atarak canımızı toparlıyoruz rakiple dalaşırken.
Bunu da geçtiğimiz zaman animasyon iptali zaten 5'li 3'lü komboda bizim combo yapmamızı sağlayan şey aslında. Bakın çok çabuk bir şekilde böyle yapabiliyoruz ve bunları ard arda yaptığımız zaman da combo yapmış oluyoruz. Kesinlikle W komboyu önermiyorum. Kesinlikle buharlı ütü falan filan denilen o mouse'larla PK esnasında combo yapmanızı önermiyorum. Eğer güzel bir şekilde PK atmak istiyorsanız, JR'leri kazandırmak istiyorsanız elle mouse kombosu yapmaya alışmanız lazım. Geliyorsunuz buraya günde 10 dakika, yarım saat neyse artık combo yapmaya alışıyorsunuz. Buna da nasıl alışırsın? Gelirsin buraya 5'li 3'lü böyle yavaş yavaş başlarsın. Önemli olan burada senin mouse'a ne kadar basılı tutacağın, o ritmi ayarlaman. İlk başladığınız zamanlarda çarınız böyle sağa sola koşturacak, böyle böyle olacak, bir şeyler olacak. Bunlar sizin moralinizi bozmasın. Ben başladığımda da öyleydi. Zamanla alıştığınız zaman böyle bir makineye, canavara dönüşeceksiniz. Elle deli gibi combo yapmaya başlayacaksınız. Evet, bir diğer konu arkadaşlar, ben bunu mesela çoğu okçu player'ında görüyorum. Özellikle yayıncılarda dahi görüyorum. Yayın yapan böyle güzel okçu oynayanlarda dahi görüyorum. Yani bu mesela skill attığınız zaman belli bir bekleme süresini beklemeniz gerekiyor. Yani şöyle seri seri gördüğünüz gibi skill atamıyoruz. Bunu elinizden çıktığı ana göre değil, rakibe çarptığı ana göre beklemeniz gerekiyor. Yani iki skill arasındaki bekleme süresi rakibe çarpmasına göre, sizin atmanıza göre değil. Yani bu ne demek? Üstünüze koşan bir rakibe hızlı bir şekilde böyle ok atamazsınız, failed verir. Normalde sabit duran bir rakibe böyle baktığın zaman aynı şeyi vurabiliyorken üstüme koşan bir rakibe aynı hızla vuramam. Benden uzaklaşıyorsa daha hızlı vurabilir miyim? Evet. Üstünüze koşuyorsa biraz daha beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da çok önemli bir husus. Bir diğer husus Sticks konusu arkadaşlar. Sticks'i zaten Ice'leri ve Sticks'i böyle oyun size vermiş. Açıyorsunuz böyle. Ice, LR, Power Shot da olsa güzel olur. Körü de defansif açıdan kullanmamız gerekiyor çoğu durumda. Sticks ve Ice LR'nin bizim bel kemiğimiz olduğu için kesinlikle cooldown'ını sürekli takip edebilmemiz gerekiyor. Sticks şöyle bir skill arkadaşlar. Mesela 72'den hemen sonra Sticks atabilirsin. Sticks'ten hemen sonra 72 atabilirsin. Bunlar CZ'de veya arenada artık rakibine nerede karşılaştıysan orada oynanışlar değişecek. Onları da artık canlı yayınlarıma katılarak yani görebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, mesela hemen Sticks attın, ardına 72 vurabilirsin. Mobun altına giriyor adam mesela. Çat bir Sticks atarsın, hemen ardına bir 72 vurursun vesaire vesaire. Üçlü beşli kombonun arasında da arkadaşlar böyle geldiğin zaman beşli Sticks beşli. Bunu da ben çoğu kimsede hiç kimsede görmedim hatta. O kadar okçuyla birebir kafa kafaya mücadeleye girdim. Sticks'i beşli üçlü kombosunun arasına da sıkıştırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle normalde arda arda beşli vuramazsın ama beşli Sticks beşli yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, geldik şimdi en çok merak edilen konuya, 72'ye. 72'yi nasıl bu kadar uzaktan vurabiliyorsun? Nasıl hiç sektirmeden vurabiliyorsun? Hemen hemen her yayında aldığım bir soru bu.
72'yi ben Des skill'ine çok benzetiyorum Warrior'daki. Warrior'da des atabilmek için bazı mesafeden mesela normalde des atamıyorlar fakat Estes yap diyorlar. Hani duymuşsunuzdur, kulak aşinalığınız vardır veya Warrior oynamışsanız yapmışsınızdır. Bunda da hemen hemen aynı muhabbet var. Fakat biraz daha farklı. Yani belli başlı şartları oluşturmamız lazım uzaktan 72 vurabilmek için. Örneğin buradan 72 vuramıyoruz. S'ye basılı tutup da vuramıyoruz. Ama çarı azıcık mouse'u böyle tıklayıp öne atıp S'ye basarsak 72 vurabiliyoruz. Az öne attık şöyle şu şekilde geriye doğru çıkarken 72 vurabiliyoruz. Normalde vuramıyoruz. S'ye basılı tutup vuramıyoruz ama az ileri itip geriye çıkarken vurabiliyoruz. Dediğim gibi belli başlı şartlarda bu oluyor arkadaşlar. Rakip tam sizi tam arkanızdan kovalıyorsa 72 RR 72 RR yaparak hem animasyon iptalini sağlıyorsunuz. Burada tek R de yapabilirsiniz bu arada. Ben iki kere basıyorum RR'ye böyle de. Siz 1 R ile de halledebilirsiniz. Bakın 72 R yaptığınız zaman animasyon iptali oluyor. 72'de animasyon iptali çok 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 önemli. Nedeni ise şu: 72'nin şu animasyonu halindeyken light feet basamıyorsunuz. Light feet kaçırırsanız rakibinizi yakalanıp ölebilirsiniz. Ya da rakipleriniz sizden kaçıp kurtulabilir. 72'de animasyon iptali o yüzden çok önemli. Hem light feet basamıyorsunuz hem minyon atamıyorsunuz. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Özellikle kaçarken rakiplerden mouse'unuz yerde basılı kalıyor arkadaşlar. Mouse yerde basılı kalmazsa kaçırırsanız R yaptığınızda çarınız rakibe döner, kaçamazsınız. Yine arada kalırsınız. Mouse'unuz şöyle ekranın orta altında böyle kaçarken basılı kalır. Şöyle 72 RR ile kaçarsınız. Bu da böyle. Kovalarken de WR skill, WR skill. Ben Asas kombosuna çok benzetiyorum. Daha önce Asas veya Warrior oynadıysanız, şu WR kombosunu yaptıysanız zaten çok rahat bir şekilde adapte olursunuz. Yani bu şekilde bilmeyenler için de gelip böyle 1'e 2'ye 3'e stroke koyabilir. 3 WR 3 WR yaparak kendine böyle bir animasyon yaptı. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde skill animasyonu gözükmüyor. Yani önce bu animasyon iptalini yapmaya alışabilir. Ondan sonra okçuyla WR yapmaya başlayabilir. Ben o şekilde zaten combo yaptığım için okçuda da alışmam pek zor olmadı. Asas zaten daha önceden Asas oynadığım için pek zor olmadı. Burada da şöyle bir husus var arkadaşlar. Mouse'la adamı kovalıyorsunuz. Zaten adam kovalarken mouse'la kovalamamız lazım. W ile R ile adam kovalamıyoruz. Asas oynuyorsak, Melee oynuyorsak da bunu zaten çoğu kişi biliyor. Yani bilmeyenler için tekrardan bir geçmiş olayım ben. Mouse'la basılı tutup kovalarken W'ye basıyoruz. Elimizi mouse'dan çekiyoruz. R yapıyoruz. 72'ye basıyoruz. Elimizi W'den kaldırıp mouse'a basıyoruz. Mouse'la kovalamaya devam ediyoruz. Bunu yani hızlandırılmış bir şekilde skill W, R, skill W, R, skill W, R, skill W, R. Buradaki W, R olayı şu elimizdeki, yani şu çarın sağ yumruğunun aşağı doğru inmesi W, R animasyonunda. Şu var ya, şu aşağı iniyor. Tam en aşağı indiği zaman hemen ardına 72'yi vurursanız tıpkı şuradaki çarı öne atıp geri çıkarken 72 vurmak gibi, mesela öne attık geri çıktık hop 72 uzak mesafeden vurabildik. Normalde buradan vuramıyoruz.
Aynı işlevi görüyor. Şu WR'nin ardına vurursanız arkadaşlar aynı işlevi görüyor. Özellikle tam arkasından kovalıyorsanız rakibi WR skill yaparsanız uzaklardan vurabilirsiniz. Hemen ardına bir WR daha yaparsanız da 72'nin animasyon iptalini yapmış olursunuz. Yani burada hem animasyon iptali yapmamıza yarıyor hem de çok çok uzaklara vurmamızı sağlıyor. Umarım anlatabilmişimdir. Yani anlatması biraz zor. Alışması daha da zor. Benim böyle bir 2-3 ayımı aldı sanırım. Burada ben ne kadar anlatırsam anlatayım. Bu anlattıklarımın hepsi arkadaşlar aslında yani tamam sizin için böyle nasıl yapacağınıza dair bir şey ama hani ben burada anlattı, o duydum ben direkt gittim yapmaya başlayabilirim diye bir şey yok. Yani gerçekten emek istiyor. Okçu bu oyunun en zor böyle oynaması en zor jobu olabilir. Yani bunlara alışmak için solo oynamanızı tavsiye ederim. Tamam okçu partiniz vardır ama günde böyle yarım saat bir saat slot basabilirsiniz. Yani çarınızın şeyine göre, sağlamlığına göre bowl etrafında oynamaya çalışabilirsiniz. Böyle birebir rakipler bulup hem onları kovalayıp hem onlardan kaçıp böyle hem animasyon iptallerine alışırsınız. Hem sticks'i aktif kullanmaya hem mouse kombosuna alışırsınız. Buradaki kukladaki gibi olmuyor hiçbir şey arkadaşlar. CZ'de daha fazlasını mesela burada kuklada dediğim gibi olmuyor. Daha fazlasını görmek için Twitch yayınlarıma katılabilirsiniz. Akşam 6-7 gibi her gün Twitch'te canlı yayın yapıyorum. Orada farklı pozisyonlarda çoğu zaman nasıl oynanması gerektiğini anlatıyorum. Oraya katılarak da böyle daha fazla şey katabilirsiniz. Ama ne olursa olsun oraya da katılsanız, bu videoyu sonuna kadar izlemiş de olsanız arkadaşlar, siz oynayıp kendinizi geliştirmedikten sonra yani ben bunu çıkayım yarım saatte oynarım öyle bir şey yok. Çok emek vermeniz lazım gerçekten okçuda. Ya umarım anlatabilmişimdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz bir abonelik, like bir şeyler alırım. Yeni bir YouTube kanalı açtık. Buraya da PK'dan kesitler koyacağım. Bir de sıfırdan BP serisi yapıyorum. Onun da videolarını ekleyeceğim. Tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın dostlar.